Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün de bir network marketing ile ilgili videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü konumuz network marketingte neden ile başlama. Yaptığımız iş network marketing ve birçok firma, birçok ürün potansiyeline sahip firmalar network marketing standartlarında işlerini yapmaya devam ediyorlar. Ama girenler, bir ayda, iki ayda silinip kaybolanlar, başarılı olanlar, para kazananlar, para kazanamayanlar, birçok tecrübeye sabit olarak etrafımızda network marketing'e bulaşmış, network marketing yapmaya karar vermiş ama bir türlü başarılı olamayıp silinip giden ya da gerçekten bu işten gelir elde eden tanıdıklarımız ya da çevremizde insanlar var. Ama herkesin yaptığı ya da herkesin yapmadığı bazı şeyler var. Yani başaranlar bir şeyleri doğru yapıyor, başaramayanlar da bir şeyleri yanlış yapıyor. Biz bugün bunlarla ilgili konuşacağız. Ben network marketing'e başlarken diye bir sürü video çektim. Gerek denemekle ilgili, de, gerek etrafınızdaki insanların bir şeyler demesiyle ilgili birçok kanalımda bunlara ulaşabilirsiniz. Bugünkü bahsetmek istediğim, bugünkü değinmek istediğim konu da neden ile başlamak. Bu videoyu çekme kararımı almamda e, bir iki hafta önce alıp da okumuş olduğum bir kitap vesile oldu. Aslında ben dahil e, bu işe başlayıp bu işten gelir elde etmek isteyen, bu işi tam zamanlı yapmak isteyen insanların neden ve neyi yanlış yaptığını anladım. Ben beş buçuk altı yıldır network marketing sektörünün içerisindeyim. Maddi manevi gelirler elde ettim. Ama öğrenmenin yaşı yok, öğrenmenin sınırı yok, öğrenmenin zamanı yok. Her gün kendimizi geliştirmek için uğraştıkça, kitap okudukça, videolar izledikçe, yeni insanlarla tanıştıkça hep yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Bir iki haftalık süreçte de ben de yeni bir şeyler öğrendim ve bunu sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekme kararı aldım. Şimdi neden sorusunu çevremizde birçok kez duyuyoruz. Her şey için duyabiliriz de. Ama hiç dikkat ettik mi neden bu kadar önemli? Yani bu soruyu sorarken bile neden kelimesini kullanıyoruz. Network marketing'de neden çok önemli. Yani çok kazanmış insanlara bakın. Çok farklı şekilde ürün geliştirmiş, çok farklı insanlara, çok fazla sayıda insanlara ulaşmış şirketlere bir bakın.
Ne ve nasıl'ı mı düşünmüşler yoksa nedeni mi düşünmüşler? Eğer arkadaşlar bir network marketing firmasına başlıyorsak ve bir gelir elde etmek istiyorsak, insanlara ulaşmak istiyorsak, insanlara faydalı olup bir hem maddi hem manevi konuda bir gelir elde etmek istiyorsak neyi ve nasılı kesinlikle sorgulamamız lazım. Yani sorgulayacaksak da bu neden sorgusunu daha da sonrasında olması lazım. Ne demek bu? Arkadaşlar çok basit. Ne iş yaparsanız yapın. Hangi insanla konuşursanız konuşun. Ne ile ilgili, nasıl hiç fark etmez. Ne yapacaksanız yapın. İlk önce sorgulamanız gereken şey neden? Ben neden sabah erken kalkıyorum? Ben neden bu yemeği yiyorum? Ben neden İzmir'e gidiyorum? Ben neden bu işi yapıyorum? Ben neden bu ürünü kullanıyorum? Ben neden koşuyorum? Ben neden yürüyorum? Bunları sorgularsak asıl amacımızın ne olduğunu ortaya çıkartırız. Ne yaptığımızın farkına varırız. Nasıl yaptığımızın farkına varırız. Ve faydalı olmak istediğimiz insanlara daha faydalı olur. Gelir kazanmak istiyorsak da daha fazla gelir sağlamış oluruz. Benim çevremde birçok örnekleme yapabilirim. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Ne yiyeceğiz? Nereye gideceğiz? Hep bunları sorguladıklarından dolayı giriyorlar. Ufacık bir zorluk, ufacık bir engel, hüsrana uğrayıp silinip gidiyorlar. Ama nedeni sorgulayanlar hep olması gerektiği yerde, olması gerektiği kadar duruyor ve işlerine ya da yaptıkları duruma devam ediyorlar. Yani nasıl örnek verebilirim? Yani Ethem çektin videoyu, nedeni sorgulayın. Nasıl yapacağız bunu yani? Nedeni nasıl sorgulayabiliriz? Şöyle örneklemeyle gidelim. Markalardan gideyim. Şimdi Türkiye'den bahsediyorum ya da dünyadan bahsedeyim. Birçok bilgisayar ve telefon firması var değil mi? İşte H P'si var, Dell'i var, Lenovo'su var, Asus'u var, Casper'ı var. İşte var oğlu var. Bunların yaptıklarıyla, bunların fiyat skalalarıyla, bunların özellikleriyle bir tane de farklı bir firma var. Birçok şeyi farklı yaptığı, fiyatının yüksek olduğu, ürünlerinin farklı olduğu, işletim sisteminin farklı olduğu Apple. Arkadaşlar Apple kurulduğu günden itibaren hep bilgisayarı neden ürettiğini sorguladı. Farklı bir işletim sistemini neden seçtiğini sorguladı.
İşte e, telefonu üretirken neden farklı bir konsept, farklı bir durum e, eklediğini sorguladı. Hep nedenleri sorguladı. Amacına hizmet etti. Neyi ve nasılı sonraki planlara attığı için ötekiler sadece müşteri kazanıyor. Olmasa da olur tavrında. Yani örnek veriyorum, Asus'u istediği özelliği bulamadığı zaman bir kişi gidip H P bilgisayar alabilir. Ya da Acer bilgisayar alabilir. Ya da Monster alabilir. Ya da Monster'da bulamadığını başka yerde bulabilir. Ama Apple'ın müşteri potansiyeline, müşteri portföyüne bakar mısınız? Taraftar, arada samimiyetin, sadakatin oluşmuş olduğu nasıl bir müşteri portföyü var? İşte bunun sebebi neden? Yani siz işinizi yaparken neden ben Onemore International yapıyorum? Neden ben medikal bant kullanıyorum? Neden ben Ahmet'e bu bantı sunmalıyım mı sorgularsanız arada sunmuş olduğunuz ya da gitmiş olduğunuz insanlarla bir sadakatlik duygusu oluşacak ve iki tarafta kazanmaya başlayacak. Daha sonra fiyatların değişmesi, ürünün stokta olmaması, stoğa geç girmesi, ürünün o an işte sırtına yapıştırdıysa sırtından atması gibi etkenler o kişiyi ve seni etkilememeye başlayacak. Çünkü neden? Arada bir sadakatlik duygusu var. Örnek veriyorum. Diğer firmalarda işte bir arıza olduğu zaman, bir şey olduğu zaman ya da e, kalifikasyon, yani bir, bir şeyini değiştirmek istediğiniz zaman bulamadığınızda böyle çok sert tepkiler alabiliyor o firma. Ama Apple'da böyle bir şeyle doğru düzgün karşılaşmazsınız. Ya da Apple yeni bir ürün çıkardığı zaman mağaza sekizde açılacaksa beşte altıda insanlar o mağazanın önünde sıraya girmeye başlar. Bunu diğer firmalarda göremezsiniz. Çünkü Apple nedeni sorgular. Siz de yaptığınız işte, ulaşacağınız insanlarda, almak istediğiniz bir üründe nedeni sorgularsanız nasıl sadakatlik duygusunun oluştuğunu göreceksiniz ve insanların size güvenmesini, sadakat etmesini ve sizi başkasıyla, bir başkalarıyla, başka ürünle, başka kişiyle değiştirmemesi gerektiğini anlayacaklar ve siz de bu aradaki duyguyu kavrayacaksınız ve artık hayatınız tek sormanız gereken soru neden olacak? Ben neden kalkıyorum, neden yatıyorum, neden gidiyorum, neden One More, neden network marketing, neden bu televizyon, neden bu T V kanalı, neden bu program, Bunları sorguladığınız zaman hayatının nasıl değiştiğinizi farkına varacaksınız. Ben yaklaşık bu kitabı, yani elbette ki biliyordum. Altın çember, altın oran, yani dünyanın düzeni altın orana göre kurulmuş. Bildiğim halde bazı şeyler benim iki hafta öncesinde çakra açmama sebep oldu. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok önemli bir soru neden? Siz de hayatınızda hep nedenleri sorgulayın. Yapacağınız işte de, kullanacağınız üründe de, alacağınız telefonda da, kullanacağınız, satın alacağınız bilgisayarda da vesaire vesaire. Her şeyin başına nedeni koyun, nedeni sorgulayın ve olayların nasıl değiştiğini kendi gözlerinizle görün. Bunu samimiyetle söylemek istiyorum arkadaşlar. İki haftadır benim sorgulamış olduğum nedenlerde almış olduğum olumlu geri dönüşler muhteşem. İnanamıyorum yani. Meğerse ben yanlış şeyleri sorgulayıp yanlış şeylerin arasında kayboluyormuşum. Nedeni sorgulamaya başladıktan sonra farkına vardım bazı şeylerin. Yani insanlar senin bu işi neden yaptığını öğrendiği zaman sana gelmeye başlıyor. Senin bu ürünü neden kullandığını gördükleri zaman gelmeye başlıyorlar. Onlar da kullanmak istiyorlar. O yüzden nedeni hayatınızda benimseyin. Sürekli nedeni sorgulayın. Artık e, nedeni sorgulamaya başladıktan sonra da olayların nasıl değişeceğini kendi gözlerinizle de göreceksiniz. E, haftada iki video atmaya çalışıyorum. Bir genelde böyle bir motivasyon videosu ya da işte bilgi videosu e, olacak One More'la ya da Network Marketing ile ilgili. Bir diğer videoda gerek Zoom'lardan gerek başka kesitlerden gerek vlog tarzında böyle videolar hazırlamaya çalışacağım. Çok yoğunum. E, yoğun olduğumdan dolayı e, aksamalar olmamasına özen gösteriyorum ama bazen şehir dışında olmam gerekiyor. Video çekemediğim zamanlar da e, olabilir. Çünkü video biriktiremiyorum. E, haftada iki paylaşmaya başladım. E, o yüzden e, şimdiden affola. Videolarımı izlerseniz, paylaşırsanız, altına yorum yazarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. E, beni desteklemek istiyorsanız sosyal medyalarımı da buraya bırakıyorum. Sosyal medyalardan da beni takip edebilirsiniz. Çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.